Bana seni gerek seni. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü, bana seni gerek seni. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Aşkın aşıkları öldürür, aşk denizine daldırır. Tecelliyle doldurur, bana seni gerek seni. Aşkın şarabından içem, Mecnun olup dağa düşem. Sensin dünü güne endişem, bana seni gerek seni. Sofilere sohbet gerek, ahilere ahiret gerek. Mecnunlara Leyli gerek, bana seni gerek seni. Eğer beni öldüreler, külüm göke savuralar. Toprağım anda çağıra, bana seni gerek seni. Cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri, isteyene versen anı, ben, bana seni gerek seni. Yunus dürür benim adım, gün geçtikçe artar odum. İki cihanda maksudum, bana seni gerek seni.